Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Falcı Anne YouTube'da izleyin, takip edin, beğenin. Abone olun, geneldir size uyuyorsan alıyorsun, uymuyorsan evrene gönderiyorsun. Aşk hayatınız e, fincanın altından görünüyor. Bu kişi net değil. Sanki çevresi sisli gibi görünüyor. Sevdiğin kişi hala netleşmemiş ve belki o da karar vermemiş. Zaman zaman gelmiş, sonra uzaklaşmış olabilir. Bir kalp sembolü de var. Bu kalp sembolü dolu. Bir tarafta boş, bir tarafta dolu. Karşılıksız değil ama sanki birleşmemiş tam, yani bir kavuşma. Senin enerjinin içindesin canım. Kopulmamıştı ve bir yol çıkıyor. Bu yol tekrar size bir adım atabilir ve karar senin olacak. E, devam mı ya da tamam mı? Ve burada yeni bir silüet görünüyor. Bu net ve dik duran bir kişi daha var. Ve bu geçmişteki bağ kesilirse yeni biri hayatınıza girebilir, hazır olabilir. Aile ve sosyal hayatınız. İki kadın, bir erkek akraba olabilir, komşu olabilir, çevrede olabilir. Bir süredir sanki fikir huzursuzluk var. Ama sonunda belki bir yaşı büyük biri sanki bir e, baskı sizin üstünüze kurmaya çalışan bir bayan var. Bu kimse. Burada bir çocuk sembolü de görünüyor. Bir yeğen ya da